İngiltere'de geçtiğimiz hafta neler oldu? Bir yanda Parlamento Meydanı'nda yüzlerce kişi gözaltına alındı. Diğer yanda telefon hırsızlıklarında Avrupa rekoru kırıldı. Belediye başkanlarına verilecek süper yetkiler konuşuldu. Milyonlarca kişiye araç kredisi tazminatı müjdesi geldi. Ben Fahri Aksoy. Hazırsanız hadi gelin gerçekleri konuşalım. Öncelikle herkese merhabalar sevgili dostlar. İngiltere'de bu hafta yine sert rüzgarlar esti. Hükümetin Filistin eylemi grubunu yasaklamasının ardından Londra'da Parlamento Meydanı'nda tam anlamıyla gözaltı meydanına döndü. Yasağa rağmen yüzlerce kişi pankartını kaldırdı. Peki sonuç? Son yılların en büyük toplu tutuklaması. 9 Ağustos Cumartesi günü yüzlerce protestocu Parlamento Meydanı'nda toplandı. Ellerinde Filistin'i destekliyorum yazılı pankartlar vardı ve bu pankart artık suç sayılıyor. Çünkü Filistin eylemi grubu Haziran ayında hükümet tarafından terör örgütü ilan edildi. Bu karar aktivistlerin RAF Brize Norton hava üssüne girip iki uçağın motorlarına kırmızı boya püskürtmeleri ve uçakları devre dışı bırakma girişiminde bulunmaları sonrası verildi. Bu eylem sonucu yaklaşık 7 milyon sterlinlik bir hasar oluştu. İçişleri Bakanlığı kararın Filistin protestolarıyla değil, şiddet geçmişi olan dar bir grup ile ilgili olduğunu söylüyor. Ama meydandakiler aynı fikirde değil. Onlara göre bu Gazze'deki İsrail operasyonlarına karşı meşru protestoları susturma girişimi. Ve diyorlar ki eğer bir şeye inanıyorsanız onu savunmak zorundasınız. Protestodan öncesinde polis Filistin eylemini destekleyen herkesin gözaltına alınabileceği konusunda uyarıda bulundu. Fakat tüm bu uyarılara rağmen eylemlere devam edildi. Ve polis saat 1'den öncesinde operasyonları başlattı. Gün sonunda 500'den fazla kişi gözaltına alındı. Bu rakam şu şekilde ilginç. Geçen yılın toplamının iki katı. Ama gelinen noktada bir yanda hükümetin güvenlik yasaları, diğer yanda ifade özgürlüğü. Çizgi nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bu yorumu ben size bırakmak istiyorum. Ama Londra'daki bu görüntüler önümüzdeki haftalarda bu tartışmanın daha da büyüyeceğini gösteriyor. Şimdi öte yandan güvenlik tartışmaları sadece meydanlarda değil, günlük hayatımızın tam içinde, tam ortasında da var. Herkesin bildiği üzere İngiltere'de telefon hırsızlıkları son dönemin en büyük problemlerinden bir tanesi. Özellikle Londra'da yaşayan veya Londra'yı ziyaret eden kişiler için tam bir kabus. Son veriler Avrupa'daki telefon hırsızlıklarının neredeyse %40'ının sadece Birleşik Krallık'ta yaşandığını gösteriyor. Üstelik Londra bu vakalarda açık ara lider konumunda. Medyada söylenene göre son 3 yılda İngiltere'de mobil telefon hırsızlığı %425 arttı. Sadece Londra'da 2024'te yaklaşık 80 bin telefon çalındı. Ve en çok çalınan modeller ise pahalı cihazlar ve özellikle yaz ayları en büyük riski oluşturuyor. Tüm bu durumlar sonrasında hükümetin son aldığı önlemlerden bir tanesi ise Londra'daki Oxford Street'te kaldırımların kenarına mor bir Mind the Grab çizgisi çekildi. Buradaki amaç yayaları kenardan uzak tutmak ve telefonlarını hedef olmaktan çıkarmak. Son alınan verilere göre ise bu bölgedeki soygunlar Nisan'dan bu yana %20 azaldı. Ayrıca yetkililerin yaptığı diğer uyarılar ise eğer iPhone telefonunuz varsa iPhone'umu bul veya cihazımı bul gibi konum takip özelliklerinin mutlaka açık tutulmasını, IMEI numarasının kaydedilmesini ve uzaktan kilitleme silme sistemlerinin aktif edilmesini öneriyor. Android kullanıcılar için ise hırsızlığa karşı koruma özelliğinin açılmasını tavsiye ediyorlar. Kısacası sevgili dostlar, bu sorun yakın zamanda çözülecekmiş gibi durmuyor. Bu yüzden cüzdanlarınıza, telefonlarınıza, çantalarınıza çok ama çok dikkat edin. Şimdi bir taraftan suçla mücadelede bireysel önlemler çok önemli ama diğer taraftan da herkesi ilgilendiren çok önemli bir gelişme var. Bu kez konu cebinize girebilecek yüzlerce sterlin. İngiltere'de milyonlarca sürücüyü ilgilendiren dev bir tazminat planı gündemde. Eğer geçmişte araç finansmanı kullandıysanız önümüzdeki yıl yüzlerce sterlin alabilirsiniz. Ama şimdiden uyarayım, sahte aramalara dikkat edin. Finansal Düzenleme Kurumu 2007'den bu yana yapılan bazı araç kredi anlaşmalarında yasa dışı veya adil olmayan komisyonlar tespit etti. Bu olayın temeli isteğe bağlı komisyon adı verilen bir sisteme dayanıyor. Bayi ya da aracı kurum size haber vermeden faiz oranınızı yükseltiyor ve böylece kendi komisyonunu arttırıyor. Bu yöntem Ocak 2021'de yasaklandı ama 2007'den bu yana yapılan milyonlarca sözleşmeyi etkilediği ortaya çıktı. Kurum şu anda 9 ila 18 milyar sterlin arasında maliyeti olabilecek bir tazminat planı üzerinde çalışıyor. Bu plana göre 2007'ye kadar uzanan anlaşmaları kapsayabilir. Yalnızca isteğe bağlı komisyon değil, açıkça haksız bulunan diğer komisyon türleri de değerlendirilecek. Diğer önemli bir nokta ise araç hala sizde olmak zorunda değil, o dönemde finansman almış olmanız bu parayı alabilmeniz için yeterli. Ve medyada söylenene göre sözleşme başına 950 sterlin altında ödeme alınması bekleniyor. Şimdi herkesin merak ettiği durum, ben bu parayı nasıl alabilirim, bu durumdan nasıl yararlanabilirim veya nereye başvurabilirim diye soruluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, resmi başvurular henüz başlamadı. Finansal Düzenleme Kurumu Ekim ayında bir danışma süreci başlatacak. Ama işin sıkıntılı yanı şu, bu boşluğu fırsat bilen dolandırıcılar tazminat hakkınız var diyerek insanları arıyor ve isim, adres, doğum tarihi ve banka bilgisi istiyor. Özellikle yetkililer bu aramaların tamamen sahte olduğunu ve şu anda hiçbir şirketin müşterilere ulaşmadığını söylüyor. Yani böyle bir arama alırsanız telefonu kapatın ve sakın bilgi vermeyin. Resmi başvurular başladığında işlemler Finansal Düzenleme Kurumu'nun kendi web sitesi üzerinden veya doğrudan finansman sağlayıcınızla yapılacak. Diğer bir konu ise tazminat firmaları ya da avukatlar aracılığıyla başvurabilirsiniz.
Ama bu durum tazminatınızın %30'unu kaybetmeniz anlamına gelebilir. Planlanan sistem de şu şekilde: kamuya danışma süreci olacak ve 2025'te başlayıp 6 hafta sürecek. Eğer onaylanırsa ilk ödemelerin 2026'da yapılması planlanıyor. Finansal Düzenleme Kurumu ise sürecin adil, basit ve herkesin kolayca katılabileceği şekilde tasarlanacağını söylüyor. Yani işin özeti şu: daha öncesinden aldığınız bir araç finansmanı şu an cebinize para getirebilir mi, getiremez mi? Net olarak belli değil, ilerleyen zamanlarda belli olacak. Bu yüzden İngiltere gündemindeki haberlerden geri kalmamak için eğer kanalımı takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. İngiltere'de geçtiğimiz haftalarda çok önemli bir yasa tasarısı gündeme geldi. Yetki devri ve topluluk güçlendirme yasası. Kulağa biraz teknik geliyor ama bu yasa belediyeleri, mahalleleri ve dolayısıyla bizim hayatımızı doğrudan etkiliyor. Çünkü İşçi Partisi yerel yönetimde değişim diyerek belediye başkanlarına olağanüstü yetkiler vermeyi planlıyor. Artık belediye başkanlarının yetkileri sadece çöp toplamakta ya da kaldırım yenilemekte sınırlı kalmayacak. Yeni yasayla birlikte konut projelerine doğrudan onay verebilecekler, kentsel dönüşüm alanları ilan edebilecekler, elektronik bisiklet ve scooter sistemlerini düzenleyebilecekler, bazı bölgelerde polis ve güvenlik yetkilileri de belediye başkanlığına geçecek. Yani mahallelerde ne olup bittiğini artık merkezi hükümetten çok yerel yönetimler karar verecek. Hükümetin hedefi 2029'a kadar 1,5 milyon yeni konut inşa etmek. Bu yüzden belediye başkanlarına planlama izni verme, altyapı vergisi toplama ve büyük projeleri onaylama gibi ciddi yetkiler veriliyor. Şimdi bu durum iyi mi kötü mü diye düşünülebilir. Bence bu doğru ellerde hız getirir, yanlış ellerde ise denetimsizliğe yol açabilir. Fakat bu değişimlerin sonucunun bizim hayatımızı nasıl etkileyeceğini hep beraber yaşayıp görecekmişiz gibi gözüküyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.